Herkese merhaba. Bugün arkadaşlarımla, yani öğrencilerimle beraber güzel bir video çekmeye karar verdik. Videomuzda Fatma öğretmen hakkında ne düşünüyorsunuz sorusunu soracağız. Onlar da güzel bir cevap verecekler diye umut ediyorum. Ben kaçtım öğrencilerle, sizi baş başa bırakıyorum.
Fatma öğretmenim bizim için bir başka. Fatma öğretmen bence çok tatlı.
Fatma öğretmen benim için çok komik. Fatma öğretmen benim için güzel bir öğretmen.
Fatma öğretmen benim için en güzel öğretmen. Fatma öğretmen benim için çok güzel.
Fatma öğretmen benim için sevgi dolu.
Fatma öğretmen bence tatlı bir öğretmen.
Fatma öğretmen benim için çok özel bir öğretmen.
Fatma öğretmen benim için çok güzel bir öğretmen. Fatma öğretmen için çok güzel bir öğretmen.
Fatma öğretmen benim için bedenini çıkartmayan bir öğretmen.
Fatma öğretmen benim için çok değerli.
Fatma öğretmen benim için çok değerli. Fatma öğretmen çok güzel.
Fatma öğretmen beni çok seviyor. Fatma öğretmen bana göre çok iyi ders anlatıyor.
Fatma öğretmen her gün başka bir elbise giyiyor.
Fatma öğretmeni çok severim. Öğretmenimi seviyorum. Öğretmenim bizim için çok değerli.
Fatma öğretmen 500 tane yazı yazdırıyor, okulun en güzel hocası. Benim öğretmen çok güzel. Fatma Hoca beni aklımda gelince çok mutlu oluyorum.
Bıktım bu okuldan, artık gelmek istemiyorum.
Öğretmenim gelebilirsiniz. Öğretmenim. Öğretmenim.
Bitti mi?
Hocam
Herkes yapabildi mi peki?
Hocam
Ha?
en komik Muhammed
Bakalım.
Poyraz yapamadı.